Merhaba arkadaşlar, Binot Yayınları AYT denemesi geometri soru çözümleriyle karşınızdayız. 31. soruyla başladığımızda demiş ki bize köşegen uzunluğu 12 cm olan bir karenin kenarlarının orta noktaları birleştirilerek bir dörtgen elde edilecektir. Buna göre oluşacak dörtgenin bir köşegenin uzunluğu kaç santimetre olur diye sormuş. Burada düşünmemiz gereken arkadaşlar, eğer bir karenin köşegen uzunluğu 12 cm ise bir kenar uzunluğuna gelecektir. 12'yi kök 2'ye böldüğümüzde 6 kök 2 olarak bir kenar uzunluğunu bulmuş olacağız. Bir kenar uzunluğu 6 kök 2 olarak bulunacak. Hemen karemizi çizelim gençler. Şöyle bakın. Daha sonra demiş ki bize bu karenin köşelerinin orta noktaları birleştirilerek yeni bir dörtgen elde edilecektir demiş. Bu dörtgenin köşegen uzunlukları ne olur diye sormuş. Şöyle birleştirdiğimizde yeni oluşan dörtgeni elde etmiş olduk arkadaşlar. Fark ettiyseniz bakın, yeni oluşacak dörtgenin köşegen uzunluğu karenin bir kenar uzunluğuna eşit olacaktır. Bir kenar uzunluğu 6 kök 2 olduğu için köşegen uzunluğu da ne olarak gelecektir? 6 kök 2 olarak gelecektir. Geldik 32. soruya. ABC bir ikizkenar üçgen demiş. Daha sonra bakın B ile DC'nin dik olduğu söylenmiş. AB AC eşit demiş. Buradan düşünmemiz gereken nokta B açısı ile C açısı birbirine eşit olarak gelecektir. Daha sonra DC ile BC'nin de eşitliği söylenmiş bize bakın. DC ile BC kenarında eşit olduğu söylenmiş. Buradan da arkadaşlar B açısı ile şuradaki D açısının eşitliğini söyleyebiliriz. Daha sonra AB açısı 25 derece. Şurası da alfa olarak verilmiş ve alfa kaç derecedir diye sormuş bize. Şimdi şurası bakın 90 derece ise burası da ne gelecektir? 90 derece gelecektir. Daha sonra baktığımızda 90, burası 25, buraya da 65 derece kalacaktır. Şimdi arkadaşlar bize demişti ki DC ile BC birbirine eşit demişti ki D açısı ile B açısı birbirine eşit olacağı için burası kaç gelecektir? 65'i tamamlamak için burası 40 derece olarak gelecektir. 90 var, 40 var, buraya kaç derece kaldı? Üçgen iç açılara tamamlarsak 50 derece kalmış oldu. Daha sonra baktığımızda AB'nin AC eşit olduğu da söylenmişti bize. B açısıyla C açısı birbirine eşit demiştik buradan. 50 artı alfa eşittir 65'ten alfa 15 derece olarak bulunmuş oldu. Geldik arkadaşlar 33. soruya. Bize kosinüs x eksi sinüs x'in kök 2 bölü 2 olduğuna göre demiş. Kotanjant x değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi burada arkadaşlar her iki tarafın karesini aldığımızda bakalım ne gelecek. Kosinüs kare x artı birinci ile ikinci çarpımın ilk katından hatta ne olacaktır? Eksi olduğu için şöyle artı silelim.
Eksi 2 sinüs x kosinüs x artı ikincinin karesinden artı sinüs kare x. Daha sonra eşitliğin sağ tarafı karesini aldığımızda 2 bölü 4 gelecektir. Şimdi arkadaşlar bizim bildiğimiz bir özdeşlik vardı bakın. Sinüs kare x ile kosinüs kare x'in toplamının 1 oldu. Burada 1'i de karşı tarafa gönderdiğimizde eksi 1 olarak eksi 2 sinüs x kosinüs x 2 bölü 4'ten 1'i çıkaracağız. 1 bölü 2'den 1'i çıkarırsak eksi 1 bölü 2 gelecektir. Her iki tarafta eksi olduğu için şuraları artı yaptım. Şimdi arkadaşlar sinüs fonksiyonunun yarım açısını düşündüğümüzde 2 sinüs x kosinüs x çarpımı bize neyi verecektir? Sinüs 2x'i verecektir. Sinüs 2x eşittir bakın 1 bölü 2 olarak gelmiş oldu. Bize sorulan da arkadaşlar kotanjant x değeri. Şimdi şöyle dik üçgen oluşturalım. Şuradaki açıya 2x diyelim arkadaşlar. Şurası 90 derece. Sinüs karşı bölü hipotenüsü. Burası 1 bakın. Burası 2 olacaktır. Komşu da ne olacaktır? Kök 3 olacaktır. Daha sonra baktığımızda şöyle bir tane ne oluşturalım bence? Şurada ikizkenar üçgen oluşturalım ki x'i bulmaya çalışalım. Şöyle bakın ikizkenar üçgen oluşturdum. İki tane iç açının toplamı kendisi komşu olmayan dış açıyı vereceği için bize burası x, burası x olarak gelecektir bakın. Buradan yola çıkarak 2 ise ikizkenardan burası da 2 olarak geldi. Burada arkadaşlar kotanjant x'i düşünürsek eğer kotanjant x'e baktığımızda komşu bölü karşıdan komşuda artık bakın yeni oluşturduğumuz dik üçgende 2 artı kök 3 var. Karşıda ise 1 var. 2 artı kök 3'ü 1'e böldüğümüzde kotanjant x değeri 2 artı kök 3 olarak bulunmuş olacak. Geldik 34. soruya arkadaşlar. Bize bakın iki tane çember vermiş. Dıştaki çember 9 eşit aralığa, içteki çember ise 6 eşit aralığa bölünmüştür demiş. Buna göre alfa artı beta toplamı kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar. Şöyle bir şey düşünebiliriz bakın dörtgenle iki tane iç açının toplamı kendisi komşu olmayan dış açıların toplamını vereceği için şuradaki açıları bulabiliriz. Buradaki açıları bulmak için de şöyle düşünebiliriz. İçteki açı çemberi düşünürsek 6 eşit parçaya bölünmüştü. Her eşit parçası o zaman 366'ya bölersek 60 derece gelecektir. 60 60 daha burası bakın 120 derece yapacaktır. HE çember Y 120 derece olarak gelecektir. Çevre açı olduğu için arkadaşlar 122'ye bölersek burası 60 derece olarak geldi. Şimdi ilk öncelik olarak burayı belirledik arkadaşlar. Daha sonra şuradaki açıyı belirlemek için bakın iç açı mantığını kullanabiliriz. Şimdi dıştaki çember 9 eşit aralığa bölünmüştü. 369'a bölersek her aralık 40 derece gelecektir. Şöyle DB yayını düşünürsek iki tane aralık var bakın. İki noktaya ayrılmış. 40-80 derece olarak gelir burası. Daha sonra geldik şurada AC yayını düşünelim. 1, 2, 3 eşit parçaya bölünmüş bakın. 40 ile 3'ü çarptığımızda burası da 120 derece olarak gelecektir. Şuradaki açıya da biz x dersek arkadaşlar iç açı mantığıyla x açımız ne olacaktır? Gördüğü yayların toplamının yarısı yani 80 artı 120 bölü 2'den x açımız 202'ye bölersek 100 derece olarak gelir.
Buradaki açıyı da arkadaşlar 100 derece olarak belirledik. Şimdi demiştik ki iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıları toplamını verecekti bize. Buradan alfa artı beta %60 toplarsak arkadaşlar 160 derece olarak bulunmuş olacak. Geldik 35. soruya arkadaşlar. ABCD bir kare demiş bakın. EBLF dikdörtgen. AE 3 cm, BL 4 cm, CF 13 cm olduğuna göre demiş ABCD karesinin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar dikdörtgen olduğu için şurada küçük olan şekil bakın burası 3 olarak gelecektir. Daha sonra şurada bakın diklik var. Daha sonra şuraya x dersek eğer CL uzunluğuna x dersek ne olacaktır karenin bir kenarı x artı 4. Buradan yola çıkarak da artık şu uzunluğun x artı 4 geldiğini söyleyebiliriz. Daha sonra CF 13 demişti bize bakın. Burada Pisagor yapıp x'i bulabiliriz arkadaşlar. Ondan önce ama özel dik üçgeni sağlıyor mu ona bakalım. 5, 12, 13 üçgenini biliyoruz. X yerine 5 yazdığımızda burası 5, burası 9, 3, 12 oldu bakın. 5, 12, 13'ü sağladığı için x eşittir 5 gelir. 5, 12, 13 özel dik üçgenini sağlıyor. X buradan 5 olduğunu söyleyebiliriz. X yerine 5 yazdığımızda arkadaşlar karenin bir kenarı ne olacaktır artık 9 olacaktır. Buradan alanı düşünürsek 9 çarpı 9'dan 81 santimetre kare gelecektir. Geldik 36. soruya. Düzgün altıgenlerin bir kenar uzunluğu 1 santimetre olduğuna göre ABCD kaç santimetre karedir demiş arkadaşlar. Şimdi uzun kenarda bakın 14 tane altıgen kullanmış. Kısa kenarda ise 8 tane düzgün altıgen kullanmış. Burada bizim AB uzunluğunu yani uzun ve kısa kenarı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi uzun kenarı düşündüğümüzde şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bir kenar uzunluğu 1'di. Uzun köşegen ne olacaktır o zaman altıgenin 2 katı olduğu için burası 2 olarak gelir bakın. Şimdi burada 14 tane düzgün altıgen kullanıldığı için 14 çarpı 2'den AB kenarı 28 santimetre olarak gelir. Şimdi geldik kısa kenarı bulmaya. Burada da arkadaşlar devreye kısa köşegen girecektir. Altıgenin kısa köşegenini düşünürsek bir kenarın kök 3 katı oluyordu. Bir kenar 1 olduğu için kısa köşegen kök 3 olarak gelir. 8 tane düzgün altıgen kullandık. Bakın 8 tane kısa köşegen vardır demek ki. Kısa kenarımızda 8 çarpı kök 3'ten ne olacaktır? 8 kök 3 birim olarak gelir. Burada ABCD'nin alanını düşünürsek alan ABCD uzun kenar 28, kısa kenara baktık 8 kök 3. 28'e 8 kök 3 çarparsak arkadaşlar alanımız 224 kök 3 santimetre kare olarak bulunacaktır. Geldik 37. soruya arkadaşlar. Analitik geometri ile alakalı bir soru. Yukarıdaki dik koordinat sistemine verilenlere göre EAFD kaç birim karedir demiş. Yani şurada oluşan yamuğun alanı sorulmuş bize. Şimdi fark ettiysek arkadaşlar B köşesi bakın y eşittir 2x doğrusu üzerinde. Denklemi sağlayacağı için bak. X bileşeni 4. X yerine 4 yazarsak ne olacaktır? Y'si 8 olacaktır. Buradan N'in 8 olduğunu söyleyebiliriz yani. OC uzunluğu arkadaşlar 8 birim olarak gelir. Daha sonra baktığımızda şöyle bakın, F noktası orta taban olduğu için ne olacaktır yükseklikte yine iki eşit parçaya bölüneceği için 8'i 2'ye bölersek burası 4 olarak gelir. Şimdi D'yi 4 olarak söyleyebiliriz. Daha sonra B'nin apsisi 4 olduğu için arkadaşlar CB uzunluğu bakın 4 gelecektir apsisten dolayı. Burayla buranın eşit olduğu söylenmiş bize CB ile DF'nin. Burası ne olarak gelir? 4 olarak gelir. Daha sonra baktığımızda D noktasının koordinatlarını düşünürsek arkadaşlar ordinattan 4 geliyor. Yani ordinatı 4 olduğunu söylersek y yerine 4 yazarsan 2x 4'e eşitse apsis ne olacaktır? 2 olacaktır. E noktası bakın 2 noktasıdır. Yani OE uzunluğu 2 gelir. Şimdi burada arkadaşlar yamuk oluştuğu için bizim alt tabanı da bulmamız gerekiyor. Orta taban mantığıyla bakın. DF 4 ise AO ne olacaktır? 8 olacaktır. O zaman burası 2 olduğu için buraya da 6 kalmış olacak. Buradan alanı düşünürsek artık alt taban 6. Üst taban 4 bakın. 6 artı 4 bölü 2 çarpı yükseklik 4. Burada işlemleri yaptığımız arkadaşlar 6, 4, 10, 12'ye böldük 5. 5 çarpı 4'ten alanımız 20 birim kare olarak bulunmuş oldu. Geldik 38. soruya arkadaşlar. Kosinüs alfa artı beta kaçtır diye sormuş bize. Burada neyi düşünebiliriz bakalım. AB uzunluğu 5 demiş. AC 6, BC 7 cm. ABC alfa, BAC beta demiş. Ya kosinüsün toplam formülünü yapabiliriz ama şöyle de düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi alfa beta şuradaki açıya da C açısı dersek. Şimdi burada baktığımızda alfa beta'nın bütünler açısı C açısı arkadaşlar. Kosinüs bütünleriyle eksilisine eşit oluyordu. Yani buradan yola çıkarak biz aslında şöyle söyleyebiliriz. Kosinüs alfa artı beta açısı eksi kosinüs C'ye eşittir ve bize bu sorulsun artık. Burada kosinüs teoremi yaparak bulabiliriz. Çünkü tüm kenarlar verilmiş. Kosinüs C'yi bulmak artık kolay. Buradan arkadaşlar kosinüs teoremi kullanırsak. Şurada kosinüs C'yi bulmamız gerekiyor. Açının gördüğü kenarın karesi yani 5'in karesi eşittir. Diğer kenarların kareleri toplamı 6'nın karesi artı 7'nin karesi eksi 2 çarpı şu açıyı oluşturan kenarlar 7 ve 6 bakın 7 çarpı 6 çarpı aralarında kalan açının kosinüs değeri kosinüs C. Buradan yola çıkarak işte 5'in karesini aldığımızda 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49 eksi 6 kere 7 42, 2 ile çarptık 84 kosinüs C olacaktır bakın. Eksi 84 kosinüs C'yi sol tarafa gönderdim. 84 kosinüs C eşittir. 36 49 topladık 85. 85'ten 25 çıkarsa arkadaşlar ne olacaktır? 60 olacaktır. Burada kosinüs C'yi yalnız bırakırsak 60 bölü 84 gelir bakın. Her iki taraf 12'ye böldüğümüzde 5 bölü 7 olacaktır. Ama bizden istediği neydi? Eksi kosinüs C. Biz kosinüs C'yi 5 bölü 7 olarak bulduk. Eksi kosinüs C'den olacaktır. Eksi 5 bölü 7 olarak cevap bulunmuş olacak.
Geldik 39. soruya arkadaşlar. AB yarım çember çapı demiş bakın. Şimdi AB çap olduğuna göre arkadaşlar çapı gören çevre açı bir kere 90 derecedir. Yani şuradaki açı 90 derecedir. Buradan yola çıkarak bakın siyah doğruyla kırmızı doğru dik kesişiyorlar. Yani eğimleri çarpımı eksi 1, bunu kullanabiliriz. Daha sonra baktığımızda B noktası 6'ya 0 noktası demiş. AO ile OD eşittir. AO ile OD eşitse arkadaşlar ne olacaktır buradaki siyah olan doğrunun eğimi? Ondan söyleyelim. Dikey bölü yataydan sağa doğru yatık bir de arkadaşlar. Şuradaki siyah doğrunun eğimine MC dedim. Buraya K dersem burası da K olacaktır. K'yı K'ya bölsem ne gelecektir? 1 gelecektir. Siyah olan doğrunun eğimi arkadaşlar artı 1. Şimdi dik kesiştiği için M siyah çarpı MK diyelim ona, kırmızı doğru olana. Eksi 1 olacaktır dik kesiştikleri için. Siyah olan doğrunun eğimi 1'di. Kırmızı olan doğrunun eğimi ne gelecektir o zaman? Eksi 1 olarak gelecektir bakın. Şimdi biz kırmızı doğrunun eğimini biliyoruz ve geçtiği noktayı biliyoruz. Eğim ve bir noktası bilen doğru denklemi kullanırsak M kırmızı bakın eksi 1. Geçtiği nokta 6'ya 0 noktası. Buradan arkadaşlar y eksi geçtiği noktanın y bileşeni 0, bakın y eksi 0 eşittir. Eğim çarpı x eksi x bileşeni 6 geçtiği noktanın işlemleri yaptığımızda buradan y eşittir bakın eksi x artı 6 olarak gelecektir. Bir tarafta toplarsak eksi x artı 6'yı sol tarafa gönderdim. Buradan x artı y eksi 6 eşittir 0 denklemi ortaya çıkmış oldu. Geldik arkadaşlar 40. soruya. Bize demiş ki OB çaplı çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Standart denklem sorulmuş arkadaşlar. Standart denklem sorulduğu için çemberde merkezi ve yarıçapı bulmamız gerekiyor. Merkezin koordinatlarını ve yarıçapını belirlememiz gerekiyor denklem oluşturabilmek için. Şimdi OB çap olduğu için arkadaşlar A ile O'yu birleştiriyorum. A ile B'yi birleştirdik. Bakın artık şuradaki açı neyi görüyor? Çapı görüyor. Çapı gören çevre açı 90 derece. Dikten dikinmiş olduk ve Öklit'i kullanabiliriz burada. A noktasının koordinatları 8'e 4 olduğu için OH uzunluğu 8, AH uzunluğu ise 4 gelecektir. 4'ün karesi eşittir 8 çarpı HB'den. 4'ün karesi 16. 16'yı 8'e bölersek HB uzunluğu 2 olarak gelir. Buradan yola çıkarak arkadaşlar OB uzunluğu 10 olarak geldi bakın. OB uzunluğu 10 olarak geldi ve B noktasının koordinatları 10'a 0. Şimdi OB çaptı. Çap 10 olduğu için yarıçap ne gelecektir? 5 olarak gelecektir. Daha sonra baktığımızda şimdi OB çap, OB'nin orta noktası bize merkezi verecektir. 0, burası zaten orijin bakın. 0 ile 10'u topladım. 10, 2'ye böldüm. Merkezin apsis 5. Y'leri düşünürsek 0 ile 0 topladım 2'ye böldüm 0 olarak gelecektir. Merkezimizin koordinatları 5'e 0, yarıçap 5 birim olan çemberin denklemini artık oluşturabiliriz. Burada baktığımızda standart denklem oluştururken x eksi merkezdeki x bileşeni bakın 5. X eksi 5'in karesi artı y eksi merkezin ordinatına baktığımızda 0, y eksi 0'ın karesi eşittir. Yarıçapın karesi yani 5'in karesi. Toparladığımızda bakın x eksi 5'in karesi artı y kare eşittir. 5'in karesini aldığımızda 25 standart denklemini elde etmiş olduk arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olarak bulunmuş oldu. Böylelikle denemenin çözümlerini bitirmiş olduk. İyi çalışmalar.